Modca da para verecek. İlk üç gün size para verecek ve size mod verecek. Geçelim. Dokulardandı. Yanlış galiba söyledim, bilmiyorum. Buraya üç diyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu indirim, siz bunu indirin. A- arkadaşlar asla bununla ay bu taş gibi üç D kusura bakmayın. Of. Yemin ederim karşıma çıkıp bir, bir kısa video yapacağım hatta ben, neyse tamam. Evet, ben bunu sevmiyorum. Arkadaşlar söylüyorum. Sakın taş üç D ve bunu kalkmayın. Dünyada sadece etrafı görebiliyorsunuz. Böyle oynama yerini göremiyorsunuz. Sadece dünyaya ve X'e gibi böyle her gözüküyor, sonra geri gidiyor. Sadece buna bun üç D Mobs for Bedrock T iki üç D üç D Armor indirin. Bunlar ister indirin ister indirin. Ben galiba sizin tavsiyelerinize göre. Bay bay. İşte şeyler buradan.